Evet Muratçım, bugün seninle hangi takım yapıyoruz?
Bugün Akdeniz bölgesinde kıyı avcıları için ve sırt avcıları için yaptığımız değiştirilebilir bedenli pipet takımı yapacağız. Hemen başlayalım yapmaya. Şimdi arkadaşlar bugün değiştirilebilir bedenli pipet takımı yapacağız. Değiştirilebilir beden olmasının çok güzel avantajları olacak size. Çünkü balığın büyük olduğu zaman kalın beden, küçük olduğu zaman ince beden, pipeti kesmeden sadece bedeni nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Biz şimdi burada daha önceden yapmıştık bunları. Şöyle renklerini göstereyim ben size. Bunlar daha önceden bizim hazırladıklarımız. Şimdi bunu nasıl hazırlayacağız, nasıl bağlayacağız onu göstereceğim size. Bir miktar simimiz var. Bunun içinde organze de var, MX tipi de var, hologram da var simlerimizin içinde. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz isterseniz sadece damla simden, sadece MX'ten, sadece hologramdan, neyden isterseniz yapabilirsiniz. Bu bizim kullanacağımız iğne. Özellikle pipette çok kullanıyoruz bunu. Mariner kullanıyorum. Çok da memnunum bu iğneden. Şimdi iğnemizden bir tane alalım. İbrişimle bağlama şeklinde yapacağız aslında bunu. Çok basit. Simlerimiz elindeyken simi iğnenin içinde kalacak şekilde toplayacağız. Bunun püf noktası şu. Palanın dibine kadar getirmeyeceğiz simi. Palanın ortasında kalacak ve biz bunu buraya bir adet misine yardımıyla, şöyle bir adet misine yardımıyla yapacağız. Hemen bunu bağlayalım. Ondan sonra dostlarımıza devam edelim. Kullanacağınız sim tamamen sizin için hangi renk, hangi renkte avlanıyorsanız çok çok önemli. O renkleri kullanmanız gerekiyor. Yaklaş. Şimdi gördüğünüz gibi bu palaya oturmuyor. Pala açıkta. Simimizi yerleştirdik. Fazlalıklarını keseceğiz hemen. Bu misine fazlalıklarını alalım buradan. Misine fazlalıklarını aldık. Pipetin dışında kalacak olan miktarı da şu şekilde bir iğne boyu kadar daha keseceğiz. Şu an bu hazır. Değiştirilebilir beden hazır. Bir tane daha bağlayalım. Simimiz ziyan olmasın. Hemen bir tane daha bağlayalım size. Evet. Bu misine, köstek misinemiz, yani bağladığımız misine 0.30 ince bir misinedir. Balık buna binmeyeceği için sadece bu simi tutacak. Simin bedende olmasını değil, iğnenin üstünde kalmasını sağlayacak. Bu çok güzel, çok beğendiğim bir takım. Benim de sürekli çalıştığım bir takım. Hemen buradan da fazlasını keselim. Evet, iki tane kösteğimiz şu an hazır.
Pipetlerimiz, hemen pipetlerimizi gösterelim. Bunlar glow'dur. Gördüğünüz gibi. Dışı sedef glow'lu pipettir. Şimdi takımımızı finale taşıyacağız sizlerle beraber. Klipslerimiz, sarma aparatlarımız var. Ben bugün 45'lik bir misine kullanacağım. Fakat misineleri istediğimiz gibi değiştirebileceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki misineleri nasıl değiştireceksiniz diye. Hemen göstereceğim. Misineleri nasıl değiştireceğimi. Tabii bunun ucunu bulabilirsem. Şimdi 45'lik bir beden kullanacağız buna. Kalın bir beden kullanacağız aslında. Ölçü olarak da ben 1,5 kulaç kullanacağım. Özellikle. Şimdi buranın can alıcı noktası şudur arkadaşlar. Değiştirilebilir köstek. Gördüğünüz gibi yaklaş, palası boş. Ben bunu boş iğne bağlar gibi, sanki üstünde sim yokmuş gibi klasik bir şekilde bağlayacağım. U şeklinde yaptım misinemi. Simlerin üstüne çıkmayacak şekilde yerleştirdim. Tuttum elimle. Klasik iğne düğümü atacağım buna. 10 tur çevireceğim bunu. Sağlam olması açısından. Evet. Şimdi hemen iğnemizi bağlayalım. Yaklaş. Palayı oturtmadım henüz. Palayı oturtacağım ve şu an oturdu. Gördüğünüz gibi şu an palaya oturdu. Fazlalığını kestim.
Avucunu da göster.
Şöyle avucumuzun içinde gösterelim. Simi de istediğimiz gibi düzeltebiliriz bu arada elimizle. Hiç önemli değil. Şu şekilde. Şu an bütün yük iğneye binecek. İçindeki sim yüzünden kayma, taşma, düğümlerin çıkması söz konusu bile değil. İsteyen arkadaşlarımız buraya epoksi ya da yapıştırıcı sürüp daha da sertleştirebilir. Hemen pipetimizi içine atıyoruz. Bir adet pipetimizi. Pipetimizi geçirdik. Katil pipetimiz hazır. Bu 45'lik takımdan yaklaşık olarak 3 kiloluk, 4 kiloluk, 5 kiloluk balıklar yakalayabiliriz. Oldu ki balıklar küçük. 45'lik bedeni görüyor. Hemen pipeti yerinden çıkartacağız. Tekrardan bedeni keseceğiz. Bedeni kestiğim için köstek hala sağlam. Hemen burada bağlamış oldum. Misinenin artıni da kestikten sonra kösteğim kullanıma devam. Elimizdeki misine 45'likti. Hemen 30'luğa çevirdik bunu. Tekrardan bağlayacağım. 30'luk misineye döndüm. Aynı sistemi 30'luk misine için bir daha yapacağım.
Tekrar tekrar bunu istediğim kadar değiştirebilirim, uzatabilirim, kısaltabilirim. Ne istiyorsam onu yapabilirim ve hiçbir şekilde de pipet kösteğime bir zarar gelmeyecek. Ana bedeni direkt tekrardan bağlayacağım. Şimdi finale taşıyoruz takımımızı. Pipetimizi yerine yerleştirdik. Hemen arkasına klipsini takacağız. Özellikle klips olmazsa olmazı takımın. Hemen elimizden klipsimizi de takalım. Klipsi de bağladıktan sonra takımımız klips ve pipet olarak gayet pratik. Hemen evamızın üstüne bunu saplayacağız. Direkt olarak takımımızı evanın üstüne saracağız. Çünkü siz değerli balıkçı dostlarımıza bu şekilde gelecek takımlar. Sarma aparatıyla beraber. Şurası düğüm olmuş. Hemen düğümümüzü açalım. Tabii ki. Evet arkadaşlar, takımımız finale geldi. Şöyle klipsiyle beraber katil pipet takımlarımız renk seçenekleriyle hazır. İnternet sitemizden muhakkak ziyaret edip bu takımlardan edinebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sırtıdaki beşli takımı anlatacağız size. Yine aynı şekilde glow pipetlerimiz, imalatımız devam ediyor. Bugünlük videomuzun sonuna geldik değerli takipçilerim. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenerek videomuzu bize katkıda, takip ederek de kanalımıza katkıda bulunmayı unutmayın. Herkese rastgele.